Buyur gel.
Bu ne lan böyle?
Babamdan kalan yadigar bir oda. Hiç bozmadım. Yerlerini bile değiştirmedim eşyaları.
Hmm. Oh. Uhu! Manzaran da fevkaladenin fevkindeymiş.
Sırf manzarası için kalıyorum zaten bu evde.
Hadi ya.
İstanbul'da bundan daha güzel bir manzara göremezsin.
Hmm. Kaça aldın lan bu evi?
Almadım. Babamdan kaldı.
Hmm. Alın teri değil miras diyorsun yani.
Herhalde miras. Böyle bir şey çalışarak alınabilir mi Allah sen? Ha? <laughs>
Ay doğru diyorsun. En azından para problemi çekmeyeceğiz. Bu da bir hoş oldu.
Sana öyle geliyor. Bu evin yıllık vergisi kaç para haberin var mı? <laughs>
<laughs> Lan biraz daha zorlasan komik bir adam olacaksın ha. <laughs> Bir şey soracağım, ben seninle niye evlenmedim?
Babam hayattaydı çünkü. Beş kuruş koklatmıyordu.
Ay hakikaten hatırlıyorum lan. Böyle bodrum katı bir evde yaşıyordu, rutubetli, pis kokulu.
Evet.
Doğru. Ama bir şey söyleyeceğim ha Tolga. Sakın bak yanlış anlama. Ben senin mal varlığını bildiğim için evlenme teklif etmiyorum. Yani gerçekten evlenmeye ihtiyacım olduğu için evlenme teklif ediyorum.
Buna çok sevindim. Ee, benim de sana söylemek istediğim bir şey var.
<gasps> Evli misin lan yoksa? Küsüşürüm vallahi seninle, bir daha hiç konuşmam.
Hayır değilim ama çocuğum var.
Çocuk mu? Ee, ne yapalım, olsun, olsun. O da bir insan evladı, olsun. Zaten ben doğurmaya karşıyım. Neden dersen fiziğimin bozulacağından korkuyorum. Hazır olmuşu varken onu kullanırım. Pış pış da pış pış, pış pış da pış pış.
Harika. O zaman tanışmanızın vakti geldi.
Aa, burada mı kendisi?
Burada burada. Bekle bir saniye. Çocuklar! Gelin yeni annenizle tanışın.
Lar mı? Ne oluyor lan? İki tane mi yoksa? Ne gülüyorsun lan? Ne oluyor? Pis pis tuzak mı hazırlıyorsun bana?
Bekle, bekle bir saniye. Bekle, sürpriz.
Ay bu benim. Ay. Ne yapıyorsunuz?
Allah'ım ne büyük bir mutluluk. Sence de öyle değil mi hayatım? Hı?
Nasıl da uyuyor keklik gibi. <laughs> Şşş! Uyan lan alçak zihniyet. Uyan uyan. Uyan. Uyan kalk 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 kalk.
Kalk. Necla kim? Necla kim he? Vallahi bak kıyameti kopartırım Kubat ya.
Ya ne bileyim ben Necla kim? Vallahi Necla diye birini tanımıyorum ya ben.
Yürü git yalancı ağızlı. İnsan tanımadığı insanın adını ağzına anar mı? Rüyasında sayıklar mı böyle Necla Necla diye?
Vallahi billahi tanımıyorum ben Necla diye birini ya. En iyi tanıdığım Necla hiçbir Necla tanımadığımdır ya.
Bak vallahi bir tanıdığını öğrenirsem Kubat, sana bu dünyayı zindan ederim, zindan ederim yani. Demedi deme yani. Dedim işte, aha da buraya yazıyorum yani.
Kızım tanımıyorum diyorum sana. Vallahi billahi tanımıyorum. Kur'an çarpsın ya. Nereden çıkarttın Necla Necla? Uyuyorum ya burada.
Hah madem tanımıyorsun, uykunda niye Necla Necla diye sayıklıyorsun ha?
Bilmiyorum.
Ha bilmiyorum. Hay hay ben şimdi durduk yere Nihat, Nihat diye sayıklasam hoşuna gider mi?
Nihat kim lan?
Vallahi bilmiyorum, bilmiyorum. Ah Nihat, Nihat. Hoşuna gitti mi? İyi mi?
Hayır değil.
Nihat, Nihat, Nihat. Of Nihat, Nihat.
Anneciğim, senden bir şey rica edeceğim.
Hı. Ah.
E, tuz değil de aslında.
Ne?
Kimle arkadaşlık edersen et, bizi ilgilendirmez. Yani artık Genco'yla mı çıkarsın, Sancho Pancho'yla mı inersin, ne yaparsan yap.
Sağ ol be. Allah razı olsun.
Ama mümkünse o adam eve fazla girmesin. Yani yanlış anlama, tanımıyoruz.
Nasıl tanımıyoruz? Tanıyoruz. Yanlış yere park edilen arabalara çok kızıyor. Kung fu biliyor ve çok iyi bir insan.
Anneciğim dalga geçme. Bu evde üç tane genç kız kalıyor. Dikkatli olmamız lazım.
Ha? Sen de başımıza müdür hanım kesildin be. Ne varmış üç kız yaşıyorsa?
Ee, yeter be! Üç değil, dört tane kız yaşıyor bu evde. Ee, tamam, e, genç olmayabilirim ama ben de kızım. Olgun bir kızım. Her seferinde beni taca çıkarmaya utanmıyor musunuz?
Eyvah, yine başlıyoruz.
Eh, başlamıyorum be, korkma. Ee, bir son dakika gelişmesi oldu, onu haber vermek istedim.
Ben biliyorum. Jülide teyzem Beşer abiyle evleniyor. İlahi ay ben. Bak bu çok iyiydi gerçekten. Bayağı komikmiş.
Ee, senin haberin neymiş?
İlahi Ayben doğru söylüyor. Beşer'le evleniyoruz biz. Lan! Şaka maka yapmıyorum ben, doğruyu söylüyorum.
Aman Allah'ım.
İnanmıyorum.
Ay kalbim sıkışıyor.
Benim de.
Kızım, sen üşüttün mü kafayı? Bunun zavallı kocasının zavallı yamağıyla mı evleneceksin?
Ne yapayım anne? Daha zavallısını bulamadım. Neyse hazırlıklı olun, her an istemeye gelebilirler beni. Geldiler.
Çiçek, çikolata ve nene üçlüsü nerede gir beş hoş.
Herkes çok iyi. Merak etme. De teknik bir sorun var galiba Jülide.
O ne demek lan? Nasıl bir şey yani?
Yani nenem diyor ki eğer çok istiyorsa gelsin istesin diyor kendisi.
Ne istiyormuşum ben?
Beni yani. Tek koşulu buymuş kadıncağızın zavallı.
Sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Keri!
Yok tam tersi, sen şu an beni öldürüyorsun.
Ne oluyor sabah sabah ya böyle gülmeler falan? Hayırdır?
Vallahi babacığım anlatsak düşer bayılırsın. <laughs>
Anlat biz de gülelim be kardeşim.
Bak şimdi şunlar var ya. Baba! Ne yapıyorsun lan babama katil?
Değer miydi lan, değer miydi?
Bir dakika, bir dakika canım, şu atışımı yapayım önce.
Bak hala atış diyor, içeride bir yiğit yatıyor amica ya.
Ne diyorsun sen be? Önce şu atışımı tamamlayayım. Çekilin, çekil.
Küstaha bak ya. Çık insanlıktan Beşer abi.
Yok ya, sen niye çıkmıyorsun insanlıktan?
Bak ben şu atışı bir kaçırayım, ikinizi de insanlıktan çıkaracağım, görürsünüz.
Ya aga sen kendini ne zannediyorsun? Gözünü seveyim indir şunu.
Hadi atıştan sonra, atıştan sonra.
Bak ne atışı ya? Sen ne atışından bahsediyorsun? Aa!
Oy Aslan abi. Baba. Anam. Aslan abi. Aslan abi. Aslan abi.
Atış yaparken bağırırsan işte böyle olur, stupid.
Aslan abi.
Lan! Ne yaptın kayınbabama? Katil herif!
Ben bir şey yapmadım canım, topla çarpıştı. Çekil oradan, bir atış hakkım daha var.
İntikam!
Evet.
Aa, şaka şaka vallahi şaka. Aa!
Efendim, öncelikle bu nazik davetiniz için size çok teşekkür etmek istiyorum. Beni gerçekten çok bahtiyar ettiniz. <laughs>
Hoş geldiniz, sefa geldiniz, rica ederim.
Ben sana demedim hanım kızım. Ben Aslan Beyciğimle konuşuyorum. <laughs>
Birazdan kan gövdeyi götürecek vallahi. Ben gidiyorum. Ben kalıyorum.
Gerçekten tekrar teşekkür etmek istiyorum Aslan Bey oğlum. Keşke benim oğlum da sizin gibi böyle nazik, müşfik ve kenter biri olabilseydi. <laughs>
Öyle demeyin Feriye teyzeciğim. Yani Genco Bey'in de kendine göre marifetleri var yani.
Onun tek marifeti bana eziyet etmektir. Sahibi de haytalık, avarelik, zibidilik ve miskinlik var. Miras yediriyi saymıyorum bile. <laughs>
Anne, anne.
E, yaprak sarması alır mısınız?
Yaprak sarma ha? Kim sardı bunları?
Annemin marifetidir, buyurun.
Ha, bakayım, bakayım ellerin temiz mi senin?
Anne ne yapıyorsun?
Oğlum test yapıyorum. Bakalım büyüklerine karşı saygı ve sabır gösterebiliyor mu değil mi ya?
Buyurun. Ellerim çok temizdir. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz dolmaları.
Eyvah! Gerzek çıktı bu. Ben şaka yaptım, ciddiye aldı. <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu.
Allah'ım bana bu günleri gösterdiğin için sana sonsuz teşekkür ederim.
Abarttın ama sen de anne.
Üzülme gencocuğum. Ben severim böyle yaşlı, huysuz, aksi, manyak kadınları.
Gence bağırıyor mu bana?
Ee, ama Asoş...
Sen de yemeğini ye. Önüne dön. Bana bak. Öyle için için sevinip durma. Bu evde bir tane kaynana var. O da benim.
Tabak takım, tabak takım.
Yut. Rezalet.
Korkunç bir şey bu ya. Bu at gerçek mi?
Ne oluyor lan?
Gelin kızımızı almaya geldik komşular.
Ya biraz daha sessiz gelemediniz mi?
Elinin kıllarıyla kadın işine karışma sen. Bu işin raconu böyledir. Gelini almaya geldik. Tatsızlık çıksın istemiyoruz. Tatsızlık çıksın istiyor muyuz? İstemiyoruz. Ha yeter.
He? Bağırıp durmayın be. Böyle gelinir miymiş kız almaya? Size kızmız vermiyorum.
Hey! Sen kimi kime vermiyorsun kadın? İstesen de istemesen de evleneceğim. Olmuşlarmışa çare yok annem.
Bana bak. Sen bu kabileyle gitmeyi kabul ediyor musun?
Madem racon böyle, madem bu durumlara düşmüşüm, yapacak bir şey yok Asalet Hanım. Hem ağlarım, hem giderim, hem yanarım, hem dönerim. Oo, çıldıran!
Bu delirmiş. Azdı bu azdı.
Siz Nejat kızı Jülide, Ademoğlu Beşeri, hastalıkta ve sağlıkta, iyi günde, kötü günde, trafikte, falanda filanda kocalığa kabul ediyor musunuz?
Ee, ben e, yani... E, ben e, yani...
Kızım evlenmek istiyor musun?
Şimdi istiyorum da acaba bu beşoş mu değil mi onu bilemiyorum. Evlenmek istediğim kişi.
Yuh! Ezikleseydin bari. Gaddar kobra.
Süpe, ne yapayım? Emin olamıyorum bir türlü.
Ya baldız boş ver, evlen gitsin, sevaptır be yavrum.
Ha? Ablacığım bak, babacığım doğru söylüyor. Evlen gitsin. Hem cennete de gidersin.
Sana ne oluyor be?
Aa, bir şey oldu yok ki sütüm. Hem e, babam şey yapınca ben de e, gaza şey yaptım. <clears throat> Geldim, gaza geldim.
Ya sen ne yılışık, ne yalaka bir adam oldun ya.
Nasıl? Sen şimdi bana yalaka olduğumu mu ima ediyorsun?
Alenen söylüyorum.
Aşk olsun.
Ay.
Hadi kızım. Bütün gün seni bekleyemem ben. Daha yirmi dört nikah kıyacağım bugün.
Aa, bir saniye. Düşünüyoruz herhalde. Genç kızım ben. Hayatta ilk defa böyle bir şey adım atıyorum. Normal değil mi? İnsanım yani. <laughs>
Ulan sanki hep düşünerek konuşuyor da.
Arkadaşım bırak düşünsün. Düşüncelerden korkmayalım.
Ee ben gidiyorum ya.
Aa, hayatta olmaz. Otur şuraya kurban olayım. Jülide kurban olayım sana. Bak yetmiş iki milyon insana bizi rezil rüsva ediyorsun şu anda.
Arkadaş Fenerbahçe maçında bile bu kadar heyecanlanmadım ben. Hadi be kardeşim ya.
Ne olacak acaba?
Berabere bitse bari.
Bastır beşiş!
Ulan bücüre bak ya. Bedavadan kaptı ya manitayı.
Kurban olayım kobralaşma Jülide ya. Bak küserim ha. Yemin billah küserim.
Eh, tamam be. Ee, cevap veriyorum. Ee...
Dur! Bana bak Ayben. O yüzüğü atarsan her şey biter. Söyleme dedim sütüm.
Aman ne korktum. Bak attım gitti.
Lan ne yani? Ayrıldınız mı siz şimdi? Bitti mi? Tamamen game over mı? Ha nedir?
Yo hiç şaka değil. Çok gerçek. Bitti.
Hayır canım. Ne alakası var ya? Ayrılmadık ki biz. Ya demek öyle Ayben.
Aynen öyle. Adios amigos.
Hmm. Kızın almış olduğu bir karar. Çelik kepçe ne oluyor hayırdır?
Aslancığım kapa çeneni.
E, ne olacak şimdi?
Şöyle olacak anneanneciğim. Nikahtan sonra ben müsaadenizi isteyeceğim.
Oh, süper oldu valla. Ben de evlenmiyorum. Şık şık şık.
Bana bunu yapma kurban olayım Kobra.
Ay beş hoşum ya. Biz zaten evlensek kesin altı ay sonra boşanırdık şiddetli geçimsizlikten. Ayrı dünyaların insanlarıyız ve ayrı yönlere bakıyoruz. <laughs>
Oh ya ben de sabahtan beri onu söyleyeceğim de ayıp olmasın diye şey edemedim yani.
Ne etmedin? Ne etmedin? Yavaşlık senin. Muharrem!
Nikah olmayacak mı şimdi?
Ya boş ver yavrum, olmuş kadar oldu işte, bırak cinayet çıkmasın yani.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Ee, masa var, nikah memuru var, şahitler var. <laughs>
Ee, ne öneriyorsunuz?
Ee, kimler geldi, kimler geçti hayatımdan? Hiçbirisi senin kadar anneme posta koymadı Asalet.
Aa, evet.
Neye evet?
Söyleyemem. Sezon finali.
Ay, durun ayol durun. Kambersiz düğün olur mu ayol? Gebertirim ikinizi de dermişim. <laughs>
Hmm, grotezcilik. Ya.
Hale açım ben. Acıktım kız.
Gel gel doyuracağım ben seni. Gel gel buyur böyle gel. Gel yamacıma.
Anam kahvaltı nerede lan?
Gel gel gel. Bugün kahvaltıda cep telefonu var Kubat'ım. Oh oh.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Tuzlama cep telefonu yaptım Kubat'ım. Hadi afiyet olsun. Başla bakalım.
Ya neye başlayayım? Neden ki? Niye sebep ki yani?
Ha sebep mi istiyorsun? Kaç tane sebep istersin Kubat? Bir, üç, beş, on beş. Kaç tane?
Ne?
Ne ya? Yirmi küsür tane meşaz yollamış seninkisi.
Benimkisi kim kızım? Ne diyorsun sen?
Şşş, dur dur dur. Burada soruları ben sorarım Kubat Efendi.
Şurada?
Orada da ben sorarım. Her evin her köşesinde artık soruları ben sorarım yani. Al bakalım. Kim bu kadın? Açıkla bakalım.
Ya hangi kadın kim ya?
Bu aşk meşazlarını atan kadın Kubat'ım.
Kızım ne aşk mesajları ne diyor? Ana bebişim demiş ya bu ba.
Aa, aa, yani işte ben de en çok ona şapşırdım zaten Kubat'ım yani. Açıklar mısın? Açıklar mısın kim bu kadın? Kim bu kadın? Bu kadın...
ya Nihale vallahi bilmiyorum ben. Kim bu kadın? Hakikaten tanımıyorum, etmiyorum, bilmiyorum. Kimmiş bu?
Hay anlamadım yani. Kim bu manyak kadın yani?
Ya vallahi billahi bilmiyorum Nihale. Kimliği belirsiz bir şahısla ne ediyor belirsiz bir numaraya bu.
Ne yediğiniz belli canım. Ver bakayım. yüz seksen sekiz bilmem kaça soracağım şimdi.
Ya boş ver şimdi kimse kim sabah sabah boş ver bırak ya.
Yok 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 canım boş veremem. Sen bana söyle numarayı. yüz seksen sekiz. Heh.
Bakalım kimmiş bu, aşık mıymış, maşık mıymış, neydiği belli miymiş, neydiği belirsiz miymiş öğreneceğiz şimdi bakalım.
Ya kızım bırak aşıkla maşuk sabah sabah ne alakası var? Tanımıyorum dedim ya.
Aha da operatörü de açıyorum, söylesin bakalım.
on, sekiz, yirmi dört numaralı hat Necla Demir adına kayıtlıdır.
Ne?
Ne? Necla mı?
Necla mı? Biz!
Evet, Necla. Sorgulamak istediğiniz başka numara varsa biri, yoksa üçü, varla yok arasıysa ikiyi
Yok yok kapat.
He, kapatalım kapatalım.
tuşlayın.
Hani lan Necla diye birini tanımıyordun sen? Yalancı herif. Püh, alçak.
Ya hala tanımıyorum ben Necla diye birini. Kimmiş ki bu Necla Demir?
Hay püh. Bak hala inkar ediyor ya. Dayak mayak bir noktaya kadar ama aldatılmaya vallahi hiç tahammül edemem Kubat'ım yani. Yakana yapışırım, yakana yapışırım. Kim lan bu kadın?
Ya seni aldatmaya ben de tahammül edemem. Vallahi ben seni aldatmıyorum. Tanımıyorum dedim ya.
Ha, sıkıyorsa aldat zaten. Vallahi bu telefon var ya, Kur'an çarpsın yediririm bu telefonu sana, yediririm yani. Sıkıyorsa aldat yani. Ha, bilmiyorum artık. Küstüm ben. Kal sen burada Necla'nla birlikte. Bilmiyorum yani. Cezalı.
Sonra bana baktı ve dedi ki, dostum yağmur ormanlarında şemsiye satmak çok iyi bir fikir dedi.
Ne oluyor lan burada? Ne yapıyor bunlar?
Sorma babacığım. Şerefsiz bizimkileri kahvaltıya çağırmış.
E niye engel olmadın?
Bir küçücük aslancık varmış şarkısını bilir misin?
İlahi Genco.
Bak bu çok iyiydi. Vallahi süpermiş. Ee sonra ne oldu?
Hayda.
Sonra e, bir başka
Tamam ulan Genco, bunu kendin istedin. Sen kaşındın oğlum bu yaşta.
e, Güney Afrika'dayım. Ormanlık arazi, safari ama ben böyle avlanmak için değil, aslan ve kaplan beslemek için. Aslan! Aslan! Aa, aslan! <laughs> Bir aslan besledim, bir aslan besledim. Bir tane besledim.
Hakkım polis mi?
Hakkı, ver şu telefonu.
Yapma ya, yazık oldu. Ama hak etti gerçi yani.
Her şeyi hak etti. Alo, Hakkı ne haber birader? Senden bir istirham olacak? Şimdi bu bazı bir şeyler var ya. Bu Hakkı da gerçekten çok acayip bir herif. Baksana ilkokul diplomasını bile bulmuş.
Herifin bankada çuvalla parası varmış ya.
Abu Tibet'te üç yıl bir manastırda yaşamış.
E tamam işte. Kol kırma olayını orada öğrenmiş. Bir ton arsası var herifin ya.
üç yüz tane villası varmış abi.
iki yüz elli tane de daire binası var canım.
üç yüz elli tane de devre mülk. Buyur hadi.
Oha. Aa. dört yüz elli tane de kibrit kutusu varmış herifin.
O ne lan?
Herif kibrit koleksiyonu yapıyormuş.
Allah Allah. Bu Hakkı da gerekli gereksiz her şeyi öğreniyor kardeşim ya.
Abu! Annesini tımarhaneye kapatmış abi. Yazık.
Efendim?
Efendim? Diyorum ki tımarhaneye kapatmışlar annesini. Vay vefasız.
Aa, karı harbiden sıyırmış.
Nasıl olmuş?
Süper ötesi. Harikaymış gerçekten. Teyze hoş. Bundan bir tane daha var mı?
Ha, bundan bir tane daha var beş kardeş olarak. İster misin canım? Sarsak. Ne bunu alabilirsin benzerini, ne de buna yakın olan bir elbiseyi. Vallahi gebertirim seni. Ee, tamam, karar verdim. Bunu giyiyorum. Madem çok beğendiniz.
Hayır, bunu giyeceksin.
Ya senin ne işin var burada ya?
Ne yapacağım? Sana gelinliği getirdim.
Ne gelinliği be?
Bu bana nenemden kalmıştı. Ona da nenesinden. Ondan önce de nenemin nenesininmiş. Nenemin nenesine de nenesinden kalmaymış. Ne bakıyorsun öyle köz köz? Göstersene teyzeni, hadi bakalım.
Bu ne ya? Manyak mısın nene ya? Bu ne böyle palyaço şeysi gibi animasyona mı gideceğim ben? Ne yapacağım ya? Saçmalama ya. Giymem ben onu.
İddiaya girmek ister misin?
Ya nene ne olur yapma. Kurbanın olayım ya. Lütfen ya.
Gelin lütfen giy, ne olur.
Aa.
O zaman bunu da ben alayım canım, sağ ol.
Sen gel bakayım canım bir. Gel yavrum. Gel korkma teyzen gel. Gel bebeğim gel. Yaklaş. Gel gel. Korkma lan gel buraya. Sana söyleyecek lafım bile yok. Hak etmiyorsun ki hiçbir şeyi. Ne hakareti hak ediyorsun ne sevgiyi. Teyzen düşürdüğün hallere bak. Seni seviyorum ama. <laughs>
Dur bakalım zavallı kobra. Gözyaşların bitti mi sandın? Bak sana bir öğüt vereceğim. Beni de ilk istedikleri zaman var ya, ben çok ağlamıştım. Sonra güle oynaya gitmiştim. Ha vallahi. Ata bindirecektiler seni. Beni. Ay anam ay ay. Öyle değil.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.